Bismillahirrahmanirrahim. Beşinci desise-i şeytaniye. Ehli dalaletin tarafkirleri enaniyetten istifade edip kardeşlerimi benden çekmek istiyorlar. Hakikaten insanda en tehlikeli damar enaniyettir. Ve en zayıf damarı da odur. Onu okşamakla çok fena şeyleri yaptırabilirler. Ey kardeşlerim! Dikkat ediniz, sizi enaniyette vurmasınlar, onunla sizi avlamasınlar. Hem biliniz ki şu asırda ehli dalalet eneye binmiş, dalalet vadilerinde koşuyor. Ehli hak bil mecburiye eneyi terk etmekle hakka hizmet edebilir. Enenin istimalinde haklı dahi olsa, madem ki ötekilere benzer, ve onlar da onları kendileri gibi nefis peres zannederler. Hakkın hizmetine karşı bir haksızlıktır. Bununla beraber etrafında toplandığımız hizmeti Kur'aniye eneyi kabul etmiyor. Nahnu istiyor. Ben demeyiniz, biz deyiniz diyor. Elbette kanaatınız gelmiş ki bu fakir kardeşiniz ene ile meydana çıkmamış sizi enesine hadim yapmıyor. Belki enesiz bir hadimi Kur'ani olarak kendini size göstermiş. Ve kendini beğenmemeyi ve enesine taraftar olmamayı meslek ittihaz etmiş. Bununla beraber kat'i deliller ile sizlere ispat etmiştir ki meydanı istifadeye vaz edilen eserler miri malıdır yani Kur'an-ı Hakim'in tereşuhatıdır. Hiç kimse enesiyle onlara temellük edemez. Haydi farz muhal olarak ben enemle o eserlere sahip çıkıyorum. Benim bir kardeşimin dediği gibi, madem bu Kur'ani hakikat kapısı açıldı, benim noksaniyetime ve ehemmiyetsizliğime bakılmayarak, ehli ilim ve kemal arkamda bulunmaktan çekinmemeli ve istina etmemelidirler. Selef-i salihinin ve muhakkikinin ulemanın asarları çendan her derde kafi ve vafi bir hazine-i azimedir. Fakat bazı zaman olur ki bir anahtar bir hazineden ziyade ehemmiyetli olur. Çünkü hazine kapalıdır. Fakat bir anahtar çok hazineleri açabilir. Zannederim ki o enaniyet ilmiyeyi fazla taşıyan zatlar da anladılar ki, neşrolunan sözler, hakaik-ı Kur'aniyenin birer anahtarı ve o hakayıkı inkar etmeye çalışanların başlarına inen birer elmas kılınçtır. O ehli fazıl ve kemal ve kuvvetli enaniyet ilmiyeyi taşıyan zatlar bilsinler ki, bana değil, Kur'an-ı Hakime talebe ve şakirt oluyorlar. Ben de onların bir ders arkadaşıyım. Haydi farz muhal olarak ben üstatlık dava etsem, madem şimdi ehli imanın tabakatını avandan havasa kadar maruz oldukları evham ve şüphehattan kurtarmak çaresini bulduk, o ulema ya daha kolay bir çaresini bulsunlar veyahut bu çareyi iltizam edip ders versinler, taraftar olsunlar.'' Ulema üssü hakkında bir tehdidi azim var. Bu zamanda ehli ilim ziyade dikkat etmeli. Haydi farz etseniz ki düşmanlarımızın zannı gibi ben benlik hesabına böyle bir hizmette bulunuyorum. Acaba dünyevi ve milli bir maksad için çok zatlar enaniyeti terk edip Firavun meşrep bir adamın kemali sadakatle etrafına toplanıp şiddetli bir tesanütle iş gördükleri halde Acaba bu kardeşiniz hakikati Kur'aniye ve hakaik imaniye etrafında kendi enaniyetini setretmekle beraber o dünyevi komitenin onbaşıları gibi terk-i enaniyetle hakaik-ı Kur'aniye etrafında bir tesanüdü sizden istemeye hakkı yok mudur? Sizin en büyük alimleriniz de ona lebbeyk dememesinde haksız değil midirler? Kardeşlerim, Enaniyetin işimizde en tehlikeli ciheti kıskançlıktır. Eğer sırf lillah için olmazsa kıskançlık müdahale eder, bozar. Nasıl ki bir insanın bir eli bir elini kıskanmaz ve gözü kulağına haset etmez ve kalbi aklına rekabet etmez. Öyle de bu heyetimizin şahsı manevisinde her biriniz bir duygu, bir azâ hükmündesiniz. Birbirinize karşı rekabet değil, bilakis birbirinizin meziyetiyle iftihar etmek, mütelezziz olmak bir vazife-i vicdaniyenizdir. Bir şey daha kaldı. En tehlikelisi odur ki içinizde ve ahbabınızda bu fakir kardeşinize karşı bir kıskançlık damarı bulunmak en tehlikelidir. Sizlerde mühim ehli ilim de var ehli ilmin bir kısmında bir enaniyeti ilmiye bulunur. Kendi mütevazi de olsa o cihette enaniyetlidir. Çabuk enaniyetini bırakmaz. Kalbi, aklı ne kadar yapışsa da nefsi o ilmi enaniyeti cihetinde imtiyaz ister. Kendini satmak ister. Hatta yazılan risalelere karşı muaraza ister. Kalbi risaleleri sevdiği ve aklı istihsan ettiği ve yüksek bulduğu halde nefsi ise enaniyeti ilmiyeden gelen kıskançlık cihetinde zımni bir adavet besler gibi sözlerin kıymetlerinin tenzilini arzu eder. Ta ki kendi mahsulatı fikriyesi onlara yetişsin onlar gibi satılsın. Halbuki bil mecburiye bunu haber veriyorum ki bu dürüsü Kur'aniyenin dairesi içinde olanlar allame ve müçtehitler de olsalar vazifeleri ulumu imaniye cihetinde yalnız yazılan şu sözlerin şerhleri ve izahlarıdır veya tanzimleridir. Çünkü çok emarelerle anlamışız ki bu ulumu imaniyedeki fetva vazifesiyle tavzif edilmişiz. Eğer biri dairemiz içinde nefsin enaniyeti ilmiyeden aldığı bir his ile şerh ve izah haricinde bir şey yazsa, soğuk bir muaraza veya nakıs bir taklitçilik hükmüne geçer. Çünkü çok delillerle ve emarelerle tahakkuk etmiş ki, Risale-i Nur eczaları Kur'an'ın tereşşuhatıdır. Bizler taksimül amal kaidesiyle her birimiz bir vazife deruhte edip o ab hayat tereşşuhatını muhtaç olanlara yetiştiriyoruz. Altıncı desise şeytaniye şudur ki insandaki tembellik ve tenperverlik ve vazifedarlık damarından istifade eder. Evet, şeytanı ins ve cinni her cihette hücum ederler. Arkadaşlarımızdan metin kalpli, sadakati kuvvetli, niyeti ihlaslı, himmeti ali gördükleri vakit başka noktalardan hücum ederler. Şöyle ki, işimize sekte ve hizmetimize fütur vermek için Onların tembelliklerinden ve tenperverliklerinden ve vazifedarlıklarından istifade ederler. Onlar öyle desiselerle onları hizmeti Kur'aniyeden alıkoyuyorlar ki haberleri olmadan bir kısmına fazla iş buluyorlar. Ta ki hizmeti Kur'aniyeye vakit bulmasın bir kısmına da dünyanın cazibedar şeylerini gösteriyorlar ki hevesi uyanıp hizmete karşı bir gaflet gelsin ve hakeza. Bu hücum yolları uzun çeker. Bu uzunlukta kısa keserek dikkatli fehminize havale ederiz. Ey kardeşlerim, dikkat ediniz. Vazifeniz kutsiyedir, hizmetiniz ulvidir. Her bir saatiniz bir gün ibadet hükmüne geçebilecek bir kıymettedir. Biliniz ki elinizden kaçmasın. يا ايها الذين امنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون ولا تشتروا باياتي ثمنا قليلا سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم صلِّ وسلِّم على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلِّم. آمين.